E, şifre az sonra sevgili izleyenler. E, bir video sorumuz daha olacak. Ondan sonra da Instagram'dan gelen sorulara bakacağız inşallah.
Selamünaleyküm hocam, hayırlı sabahlar. Ben bu videoyu size Adana'dan gönderiyorum. üç adet sorum olacaktı. Hocam, ömrü uzatmak veya kısaltmak Yüce Allah'ın elinde olan bir şey. Peki insanlara çok yaşa demek ömrü uzatır mı hocam? İkinci sorum da her peygamber mutlaka Yüce Allah katında değerlidir. Peki en faziletlisi, en değerlisi peygamberlerin hangisi hocam? Onu sormak istiyorum. Üçüncü sorum da ben yatsı namazının sadece farzını kılıyorum. Salat-ı fitir namazıyla beraber. Bunda bir sakınca var mı? Bunu öğrenmek istiyorum. Adana'dan sevgiler, saygılar. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Evet, o izleyicimizin birkaç sorusu oldu. Hocam buyurun, hangisiyle başlamak istersiniz?
Efendim, evet, bir, birinci sorusu, yani birisi hapşıran kişi elhamdülillah der. Elhamdülillah. Yanındaki de yerhamükallah. Tekrar hapşıran kişi e, ve yuslihu balekum.
Yehdini ve yehdikumullah.
Yani ne demek bunlar? Diyelim ki ben hapşırdım, rahatladım, elhamdülillah dedim. Yanımda bulunan diyor ki yerhamükallah. Allah sana rahmet etsin. Ben de diyorum Allah sizin gönlünüzü hoş etsin ve yuslihu balekum diyorum ben de. Evet, yani beşeri münasebet kurallarıdır bunlar. Yani bakın, hapşırınca bile birbirimize karşı ilgimiz, tavrımız nasıl olmalıymış? E, sevgili Peygamberimizden bunları öğreniyoruz. Evet efendim, ikinci soru neydi Muhsin Bey?
Ee, peygamberlerle ilgili bir sorusu oldu. En kıymetlisi, en değerlisi e, hangisidir diye sordu izleyicimiz.
Number one sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Yani bir, bir numara Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Evet.
Allah razı olsun hocam. Son sorusu da e, yatsı namazının sadece farzını kılıyorum dedi. Sünnetleri kılmıyorum ama vitri de kılıyorum. Vitir namazı ile birlikte sadece yatsının farzını kılıyorum.
Yatsının bak, yatsının far, hadi gayri müekket sünneti terk edelim ama ya farzdan sonra iki rekat sünnet var. Müekket sünnettir o. Onu da terk etmemeliyiz. Demek yatsı namazının farzını kıldık. E, gayri müekket sünneti de başlangıçtaki dört rekat. Onu da her zaman terk etmeyi de alışkanlık haline getirmemeliyiz. Böyle e, telaşlı olduğumuz zamanlarda hadi kâmetleyip de farzından kılalım denilebilir. E, farzını kıldık, arkasından sünneti kılarız, sonra vitir namazını kılarız.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Farzda kâmet yaparız, vitir namazında kâmet yok.
Evet. Kâmet yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.